Herkese selamlar dostlar. Bugün sizlerle birlikte The Backrooms oynayacağız. The Expect the Backrooms. Yanımda yine Ali var tabii ki de. Şu oyun sesleri çok fazla geliyor.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Ortam sesini bir tık kısalım. Heh, tamam. Onayla dedik. Hemen başlayalım arkadaşlar. Hiç bilmiyoruz yani.
Evet arkadaşlar.
Az önce video iptal oldu.
İlk...
Yani iptal olsun yani. Çok da bir şey gitmemiştik zaten.
Lan beni bırakma.
Buradayım, buradayım. Neredesin?
Lan dur, bir ses geliyor. Hello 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 hello.
Buradayım, burada.
Bö. Neyse burada da yaratık gelmiyor herhalde ya.
He. Bir bölüm geçtik.
Gel gidelim bakalım.
Ayrılalım o zaman hemen hızlı hızlı.
Ayrınca olacak mı?
Ne bileyim olsun. Bu arada arkadaşlar
Buldum. Mu yok.
Ali'nin mikrofonunda sorun olduğu için arkadaşlar maalesef buradan konuşmak zorundayız. Biz de inşallah aldırış göstermez.
Kapıyı buldum lan ben. Umut.
Ben merdiveni buldum.
Gel.
Bekle, daha merdiveni koymadım, sakin ol. Arkadaşlar sadece buraya geçebildik yani.
<laughs>
Bizden maksimum bu bekleniyor zaten. <laughs> Buraya geçtik sadece arkadaşlar.
Oğlum. Oraya da kazayla geçtik.
Sadece buraya geçtik zaten. Ondan sonra bir anda video error verdi, attı. Herhalde buraya da çok sorun etmezsiniz diye düşünüyorum.
Zaten bir boku beceremedik. Gel.
Ha bir de Ali'nin zaten mikrofonu çok kötüydü arkadaşlar. Size böyle kötü bir video sunamazdım yani. Sen neredeydin ki ya? Arkadaşlar burada o kadar çok takılı kaldık ki yani ezbere biliyorum artık nerelerden gitmemiz gerektiğini.
Oğlum aşağı düştüm lan.
Ha. Nerede? Nereden aşağı düştün? Aa, kapı açılmış.
Aynı yerden.
Ha. Acaba buraya geçsek ne oluyor ki?
Ne bileyim ben onu denedim zaten ben.
Ay!
<laughs> Beceremedim.
Kanka düşerken çok korkuyorum ben.
<laughs>
Böyle.
Ya ben öldüm herhalde.
Hayır oğlum, buradasın. Yanındayım.
Ne? Ben yere niye bakıyorum lan?
<laughs> Öldüm herhalde.
Biz buraya gitmişik, gel gel.
<laughs>
Bak gel. Böyle.
Ha, sadece buraya geçtik yani. Bakın ezberledik yani arkadaşlar, görüyorsunuz.
Neyin ezber random gidiyorum ben, çaktırma.
Harbi mi?
Harbi.
Mal ya.
Nereye gittiğimizi ben de bilmiyorum.
Biz o kadar burada takıldı kaldık ki.
Ok bulana kadar tıklayalım. Tıklayalım da gezelim. Bankai. Katen Karamasın.
Ay bir şey geliyor sandım. Böyle böyle çevirirken sayfayı böyle ay şey ekranı böyle siyah bir şey oluyor.
Ne alakası var lan? Aynen aynen. Ben de ondan korkuyordum ya. Ben onu diyordum sana.
Canavarın nasıl bir şey olduğunu da bilmiyorum ya. Aa, ok var.
Aha ok.
İlk ben gördüm oğlum.
Canavarın nasıl bir şey Kan canavarın nasıl bir şey olduğunu da bilmiyoruz şimdi. Değil mi?
Bir görsek kalp krizinden bile gidebiliriz yani. Büyük video GG. Bu arada bana var ya 80 volt girer.
<laughs>
Sana?
Kanka bana bilmiyorum.
Senin bir 70 bin var. <laughs>
Evet arkadaşlar, buraya kadar geldik.
Buradan sonra zar zor zaten şansa geçtik, çaktırmayın. Onu da ben kazayla bularak geçtim.
Heh.
Yani çok iyi bir oyuncu olduğum için buldum yani. <laughs> Lan direkt burada başladık.
Gel gel, ikinci katta galiba bir şey vardı.
Sonra gel gel. Gel.
Direkt açtın mı?
Gel.
Buldum oğlum tekte. Oha. Adama bak ya.
Ya işte ben yani yapıyoruz bir şeyler abicim. Egom biraz büyük, bana tatmin edelim arkadaşlar. <laughs> Yorumlarda.
<laughs>
<laughs> Kanka böyle çok kötü. Baksana duruşuma, baksana benim.
Hmm. Kanka bak.
Fare gibi duruyorum ama.
Burayı bilmiyoruz işte. Bak burada sessiz olmamız lazım.
Yok be yürü, burada bir şey yok işte. Yoktan burada vardır. Bir dakika bizim. Eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulü. Allahu ekber.
Gel buraya. Tam burada bir tane el feneri buldum.
Yan Bedir.
Anahtar buldum.
Bana
Bir tane var oğlum. Aa bak burada bir tane daha var. Burada bir şeyler var mı? Bak burada bir tane daha anahtar var.
levhayı alabiliyor muyuz değil mi?
Başka var mı? Yok galiba.
Hadi gidelim gel. Dur kanka, kapı montalıyorum bana.
Bak tam burada oyun çökmüştü işte arkadaşlar. Biz buraya kadar geldik, oyun çöktü.
Solda kapı var Umut.
Hani.
Bir şey diyeyim, yaratığı görsem mouse var ya fırlatırım.
<laughs>
Şimdi bir de oram buramı kaşıyorum, yüzüm yüzüm kaşınıyor. Allah yaratık gelse Allahu Ekber. <laughs>
Sus bir de.
Yaratığınla koyarım lan. Kralınız gelsin. Çıkar kimlikleri.
Hadi tam önümüze doğru koşsak ne olur?
Soyunun polis. Kamp bir şey değil mi?
Koş, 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 çok stres oldum.
Piu, run. Bağırma.
Çok stres oldum.
Ananı bulurum, bağırma.
<laughs> Çok stres oldum.
<laughs> Kapat kapıyı. Kanka biz bir şey değil mi? İkimiz de kapıyla böyle oynarsak olmaz.
Kanka bence biri açıp gitsin. Aynen aynen, biri ben açayım ya da sen aç.
Sen aç kanka, ben tıklayana kadar ölürüm korkudan ama.
Bak kan karşımızda da kapı var ha.
Gidelim.
Dur dur. Ali! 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 Ali gel! Ali! Ali! <laughs> Ali bir şey geliyor.
<laughs>
Aa!
Ananı sikerim.
Ali kapının önünde.
Özür dilerim. Yarrağını kökleyeyim.
<laughs>
<laughs> Ben kız istiyordum oğlum. Yaratık hemen mi geliyormuş? Oğlum. Pardon arkadaşlar. Tamamen doğaldı. <laughs>
Ali dur dur. Ali sağımızda olabilir.
Kanka kapı bana girdi.
Ali korkuyorum kanka ben.
Erkek adam açar kapıyı.
Ali ya o kapı açılmıyorsa? Ali orada.
Sen git öl, ondan sonra anlarız. <laughs>
Ali gel. Ali gel.
Gelmem, hayatta gelmem. Bekle yaratık bir siftah kessin.
Yaratık tam karşımda. Ali koşuyor üstüme. Ay korktum.
Anneni sikerim. Geliyor.
<laughs>
Sikeyim.
Ay sesi çok korkutucu.
<laughs> Sana gelmiş. Gel lan, en iyi benim ya bilirim.
Ali iki tane daha anahtar bulmamız lazım. Ali kapımın önünde mi? Baksana bir kapıdan.
Yok.
Yok mu? Ali korkuyorum kapı.
Yaratık uzaklaştı baya. Beni muhtemelen görmüyor. Yat lan aşağı, yan bederim.
Kanka ben buraya geçtim. Koş. Koş, burada iki kapı var.
Geliyor mu?
Geldim. Gel. Ay! Ay! Ali senden korktum. <laughs> Yes. Aa! Ay!
Geliyor.
<laughs>
<laughs> Dur içeyim onu ben içeyim.
Dur bak.
Orra.
Dur bakayım. Beynimde hala hücreler var, tamam sorun yok.
<laughs> Kanka bu kapasana şu kapıyı.
<laughs>
Zahmet olacak da yani sıkıştım burada.
Kapatamıyorum. Kapatamıyorum. Kapatamıyorum.
Allah ben. Dur bakayım zıplayabiliyorum lan, doğru.
Heh. Tamam. Ali kapıyı aç. Geliyor mu? Var mı? Aa, Ali kapı.
Yok.
<laughs> Solda mı acaba?
Bilmiyorum kanka. Sen bak ölmezsen anlarsın. <laughs>
Tam gitmiş, gel. Buraya gel gel. Gel gel gel. Buraya gel çabuk. <laughs>
Deli tutamıyorum. <laughs>
Kanka iki tane anahtar bulmamız lazım.
O ebesinin kanka sende var ya, gel bir de beni. Şş, yok maden suyunu lüpletelim.
Gel şu kanka iyice arasana buraları. Bak belki bak şu köşeleri falan her yeri arayalım da anahtar falan.
Nerelere? Oralara da sokmamışlardır lan.
Ali orada dur.
Kanka götünü çek az.
Ali bizi görmedi, gel.
Uçan. Kanka bir tane yoktur ondan ha.
Emin misin?
Bizi sabah kadar lüpletse hiç kimsenin haberi olmaz.
Ha, iki tane varsa zaten bitti cici.
Burası aynı yerde mi başlangıç yeri?
Galiba. Gel.
Ne galiba kanka orası işte. Kapıyı kapat lan.
Dur o zaman buraları da arayalım bak. Biz bilmiyorduk. Bir bakalım. İyice.
Burası açılmıyor ya. Anahtar varmış lan burada. Biz amma kör herifleriz ha.
Tamam. Son bir tane kaldı Ali. Gel bakalım.
Kanka o zaman
Burada sessiz olalım da.
Eğilsene kanka. Eğil kanka. Görürse koşarız yani. Beni uzak, beni bırakma yavrum.
Ama gel. Aha orada. Ali. Yarının yokmuşçasına şu kapıyı koş.
Aa oğlum sen öndesin ama or.
Gel lan.
Kanka sikecekler kanka.
Gel. Gel.
Kanka.
Gel. <laughs> Heh, tamam. Şimdi buralara da bakalım. Son bir anahtar lazım. Acaba girmediğimiz onun tarafında bir oda mı var ya?
Zaten. Başka nereye koyacaklar kanka?
Hayda kanka, biz oraya nasıl gideceğiz? Benim gidemez ki.
Böyle kanka. Gel. Bir orada. Şu an bence görmüyor.
Ali. Görmüyor değil bence. Bence görüyordur.
Sesi şey yapma. Sağdan doğru. Kanka sakın kalk koşma, ananı var ya. Camdan aşağı atarım kanka seni.
Kanka hiç oda. Hiç oda yok kanka. Hiç oda yok. Kanka geliyor.
Kanka geliyor. <laughs>
<laughs>
Oğlum çok hızlı. Sus lan. Al şunu ağzına. Bugün eve git. <laughs> Bizim de racon bu kadar.
Kanka çok hızlı, çok hızlı.
<laughs> Ha 2 saniyede geldi amına koyayım. Ben altıma sıçtım, klavye mouse tutana kadar adam geldi.
<laughs> Kanka bak şu hani girdik ya, sağ tarafımızda hiçbir oda yok.
<laughs> Nasıl?
Hiçbir oda yok.
Ha, şuradan sağ değil mi şu?
Bak hani biz böyle dümdüz gittik ya, şöyle sağımızda bir yer vardı böyle boşluk.
He.
Orada hiçbir oda yok.
Evet. O zaman şu bak tam şurada var.
Dur.
Karşıda bak. Şurada.
Kanka tam orada, tam orada, tam orada.
Kanka orada kapı var.
Aa! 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 Aa!
Kazayla kapıyı açma, adam bizi var ya yırtar kanka. Gel lan buraya.
Ay!
Ya kıs kıs kıs.
Kalbim duruyordu yani ya.
Ya tam şurada bak, anahtar tam şu kapı var şurada. Bak beyaz. Azıcık çıkart kafanı görürsün.
Aynen, onu ben de gördüm. Onu ben de gördüm de.
Nasıl gideceğiz oğlum biz oraya? Etraftan dolaşsak.
Çok zor.
O zaman şöyle bir şey yapacağız.
Ha bizim şu odaya gidelim, ondan sonra oraya gidelim. Ali.
Ay. <laughs> Aç. Orospu çocuk seni. Oğlum bu sıçtı. Aa burada bir şey var. Anahtar lan buraya.
<coughs> Son bir tane kaldı işte buranın. Aa, gülmekten kalbim duruyordu.
Gel kanka.
<laughs> Kanka işte 3 tane lazım.
Oğlum sus oğlum. Ya bir de bekliyorum hani kapıyı belki açar kazara kapadı orospu çocuğu seni bekliyor böyle gülüyor.
Kanka.
<laughs> Amına soktum onu.
Kanka bir şey söyleyeyim mi?
Ha.
Gülerken nefes almayı unuttum. Öyle
Ya oğlum bir git Allah'ını seversen amına kodum yaratığı bizi sikecek burada. Kapıyı kapama kanka. Vururum alt F4 kanka. <laughs> Vallahi diyorum vururum. Boş uğraştırma tekrar.
Çık.
Bloklama beni amına soktum. Kanka gel gel. O bekle, yaratığın belli bir koordinesi var.
Ali orada, orada, orada.
Mesela sağa gidiyor, sonuna kadar sağa gidiyor, ondan sonra dönüyor. Biz o zaman basacağız. Bekle bakalım bir kanka, direkt sik gibi gitme.
Ali orada. Orada kanka.
Nerede? Sağda mı solda mı?
Tam sağımızda.
Heh gördüm. O zaman gidelim. Gel. Öyle gitme kanka. Amına soktum.
Kanka tek çaremiz yavaş yavaş gidelim.
Geliyor, geliyor kanka geliyor. Geliyor, geliyor.
Aa! Aa! Kapatma Allah rızası için kapatma. Ali! Ali! Ali!
<laughs> Ya anlatırım ya anlatırım sike. Yalvarırım.
<laughs>
Oğlum dur, karnım çok ağrıyor.
Biz bu oyunu var ya 10 yılda bitiremeyiz.
Ölüyorum amına koyayım, ben ölüyorum burada gülmekten.
<laughs>
<coughs> Boğazıma ağrı girdi oğlum, hiç boğazıma kramp girdim amına koyayım.
Ah.
<coughs> Ay.
Kanka son bir iki kez daha deneyeyim. Olmazsa videoyu bitiriyorum. Ah. Oh.
Gırtlağım oğlum, gırtlağım ağrıdı.
<laughs> Ben gülmekten nefes almayı unutmuştum az önce. Bu nerede?
Gel tam sağdan gel. Bak, karşımıza görmezse sıkıntı yok.
Görür kanka, bu %100 görür. Kanka sikecek bizi.
Gel gel taşın arkasına duralım. Zaten gelirse biz ondan hızlı gideriz. O bakalım taşın arkasına dur. O blokta onu. Bize doğru mu geliyor? Bak o sağdan sonuna kadar gidecek, biz arkadan dolaşacağız.
Kanka sol.
Bak buradan.
Bak kanka şuraya girdi, sola girdi oradan.
Bak buradan gideceğiz.
Dur, biz görmezse sorun yok.
Taşın arkasına duralım. Bak gel bu taşı blok olarak kullan.
Yavaş yavaş git.
Kanka bak ama bir de aynısını yaparsan
Denememiz lazım kanka, korkma.
seni öldürürüm burada.
Yok kanka ikimiz yapmadık kanka, çok şeyiz. Ölürsek sıkıntı.
Tek kalıyoruz çünkü.
Sonuna kadar gidiyor o taşın herhalde. Gel gel şu taşı blok olarak kullanalım gel.
Nerede ki oğlum bu?
Ananı sikeyim.
<laughs> Kapat! Ay!
<laughs>
Oğlum nereden çıkıyor?
Kanka korkudan kapıyı kapadım. Sen kapatırsın artık, ben dokunmuyorum. Yoksa kapı açık kalıyor. <laughs>
Kanka dur lan, beynimiz kalmadı, dur dur. Bir şey içelim lan, öleceğiz.
Lan harbi dur.
Oh.
Yaratık bize tecavüz edecek, biz hala gülmenin nerede?
<laughs>
Gülmek bakalım. Enfes ol. Of kanka adrenalin doldum kanka. Ananı sikeyim dur korktum, yaratık açsam.
Oha. Kanka bu nereden koşuyor bir anda? Aa.
Kanka taşı blok olarak kullanalım kanka.
Lan solumuzda bir tane daha var.
Dur bakalım görecek mi? Ananı sikeyim.
<laughs> Hiç görmüyor kanka ya.
Kanka iki tane var değil mi? Arkasından direkt arkasından sürtünerek. Kanka dur koyacağım şimdi kanka, bloklama.
Dur nereye gidecek ona bakmamız lazım.
Taşın arkasında şu önümüzdeki.
Onu biliyorum da oradan sağa mı gidecek sola mı?
<laughs>
Geliyor kanka. Senin ya kanka.
Geliyor. <laughs>
Ya şu bölümü geçmemiz lazım. Ali hiç korkmamamız lazım şu an.
Dur kanka anahtarları çevirsene.
Kanka bir tane lazım işte. Son bir tane lazım.
Ya bekle o zaman yavaş oynayalım. Acele et benim bir yaratık kendine gelsin. Aç şu kapıyı bir bakalım etraftan. Oğlum dur aç.
<laughs> Adam karşımızda oğlum. Adam karşımızda, sen diyorsun rahat dur.
Acaba görebiliyor mu? Gözleri yok gibi onu.
Işık mı açtım lan ben?
Yani görüyor bence ya, sese gelir yoksa ses yapmıyordu gelmezdi. Mesela dur görecek mi mesela? Dur bir yerinde. Konuşma kanka, sese geliyor olabilir.
Aa! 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 Aa!
<laughs>
Oh! Oh!
Doğru. Azgınlıktan doğru sikim. Kanka sesi duymuyor o zaman.
Aa! Duymuyor.
Ya hareket etsene, sağ sola yap bakayım. Uzun adımlarla. Aynen görüntüye geliyor. O zaman taşları blok olarak kullanacağız kanka. Taşın arkasına gideceğiz. Taşla aramıza bir duvar, onunla aramıza bir taş koyacağız ki görmesin.
Kanka ama 1 milyon 1 milyon kilometreyle koşuyor.
Gel gel. Ses çok sikinde değil kanka.
Hızlı yapmamız lazım o zaman.
Aa, orada kanka bu taşı kullanalım. Buraya gelmiyor. <clears throat> Dur şu taşı.
Nasıl gelmiyor kanka? Gelecek.
<clears throat> Sen onu kendine çeksene.
Hem çekeyim. Geliyor. Geliyor.
Ne?
Eee diye koşuyor üstüme. Kapı neredeydi? Kapıyı kapattım. Git!
Ya korkuyorum inşallah beni görmez.
Aaaa! Aaaa! Şimdi daha kuvvetli hadi.
Umut.
He. Aldım.
Kanka ne oluyor? Yaratığın durumu ne?
Kanka böyle az önce beni kovaladığı yerden geliyor.
Ananı sikeyim beni görmesin.
Ben onu çekmeye çalışıyorum da hiç bakmıyor bana.
Ya dur dur. Çekme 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 kanka. Dönünce gör direkt döner bana bir yapıştırır ağzıma.
Sen neredesin ki?
Bak burada.
Hala orada mısın oğlum ya?
Kanka gidemem oğlum. Yaratık sana koşsa duruyor yani kapının aslında o.
Geliyor. Şimdi koşman lazım. Şimdi. Bağırma lan.
Kanka girdim.
Yemin et.
Girdim.
Peki nasıl geri geleceksin?
Bekle anahtar var mı bunun? Anahtar yoksa bir de yumrururum valla. Acımam.
Var mı?
Anahtar. Var. Olsun kanka zahmet olacak.
Sen geri nasıl döneceksin?
O da kalmadı. Önce bir akıl sağlığımı tecavüz etmem lazım.
Kanka bende de hiç şey yok.
Bende var 4 tane falan.
Bana bir tane falan atma lazım. Kendime çekmiyorum o zaman. Al sana geliyor Ali. Ali sana geliyor.
Ona göre.
Ali.
<laughs>
<laughs> Nasıl koşuyor lan öyle?
Kanka sorma ya.
Ali hani bizim ilk oda vardı ya hani Allah ne verdiyse koş dediğimiz oda. Oraya gel. Bak oraya çekeceğim, sen yavaş yavaş duvarları kullanarak gel.
Tamam. Sana geldiğinde söyle uzaklaştığında falan.
Geldi.
Sorma.
Hala burada. Bizim şu an anahtarlı odanın oralarda geziniyor.
Dur bakalım. O kadar onun dolaştığı mekan buraya arkasına dönüp gittiği an benim çıkıp çıkmam lazım. Yani yaratığı sal amına kodum yaratığını yoksa sikten çıkamam ben buradan.
Kanka şu an var bir yere döşüyor kanka.
Aa dur pik atacağım lan. Pik atınca görmüyor. Pik atabilirsin kanka bakmak için.
Aynen. Biliyorum zaten. Şu an nerede olduğunu bilmiyorum.
Ben de göremiyorum. Benim kadroda da yok.
Ha tamam gördüm. Aa üstüme geliyormuş lan.
Bırak çekmesin.
<laughs> Gördüm. Üstüme geliyormuş. <laughs>
İçeri girdi lan.
Yok. Girmedi girmedi. Kapı kapalı. Girse kanka ben böyle rahat sakin bir şekilde konuşabilir miyim sence?
Şu an pik atıyorum. Pik attığım halde görmez.
Şu dubaya otursam ne olur acaba? Oh yeah!
Şu an hala korkuyorum.
Oh yeah! Oh yeah! Dur buradan buraya. Buradan buraya zıplayabilir miyim? Hop! Ah be, zıplayamadım. Şu an nerede?
Bana doğru geliyor amına koyayım. Ya baya bana doğru geliyor, sakın kendine çekme. Bak bakayım burada benim buradan gittiğinde söyle bana.
Aa, anahtarı koydum. Anahtarı koydum kanka senin.
Kanka bekle, yaratığa bak. Yaratık şu an nerede? Benim tarafta mı?
Bakmam lazım.
Adam çünkü az önce benim tarafa doğru geldi.
Bilmiyorum, şu an hiçbir yerde gözükmüyor.
Benim burada o zaman yavşak. İleri doğru gidince söylemen lazım. Kanka diğer taraf. Senin sağ tarafı şu an.
Anladım. Bana geliyor.
Oraya doğru giderken arkasından doğru... Ne?
<laughs> Bana geliyor. <laughs> Tamam bir bu.
Ha çekme şunu. <clears throat> Sen çeksene bozuyorsun her şeyi amına koyayım.
Kanka biz bunları nasıl açacağız?
Çekmemen lazım ki. <clears throat> Pik atarak bak kanka. <clears throat> Pik atarak bak da hani yaratık benim tarafa gelip diğer tarafa gittiğin arkasından dönüp arkasından yürüyeceğim onun. Çünkü gördüğünde geliyor amcık. Onu anladım. Sese gelmiyor. Bak şu an benim tarafa doğru geliyor. Diğer tarafa geçti.
Bunların galiba zamanı var. Bir.
Pik atarak baksana. Şu, kanka, şu senin sağ tarafına gitmeye başladığında bana söylemen lazım.
Dur, kapıyı açtım. Ali, kapıyı açtım şu an buradaki.
Dur kanka arkasından basacağım yaratığın.
Kapıyı açtım da geçemiyorum buradan başka. Galiba seninle gelmen lazım. Aynen. Büyük ihtimalle seninle gelmen lazım. Kapıyı açtım. Gel.
Oğlum neyim lan ben?
Heh. Oh be. Kanka bence videoyu bitireyim yeter. Bugünlük.
Zaten yeter yani, burası bize fazla geldi yani, burası bile fazla.
Neyse arkadaşlar, gördüğünüz gibi Backrooms'un bilmem kaçıncı bölümüne kadar geldik.
<laughs>
<laughs>
Terledim oğlum oynarken ya.
Arkadaşlar hiç bilmiyoruz. Ali bir kere izlemiş Barış Can'dan.
Ama unuttum yani hepsini. Hiçbir şey hatırlamıyorum. Hiçbir şey.
Neyse arkadaşlar, videomu beğenip abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı tabii ki de esirgemeyin. Bana destek olan herkes için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın, görüşürüz.